Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Yoyko markalı otokoltuğumuzun kurulumunu anlatmaya çalışacağım. Kutusu gördüğünüz gibi kutusundan çıkarttık biz. Babacığım kutusundan çıkarttık. Ürünümüzün genel olarak tasarımı bu şekilde. Çok kaliteli. Çok... Gel baba. Gel. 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 Otur. Otur babacığım. Aferin benim oğluma. Ürünümüzün genel olarak malzemesi kaliteli. İçinden bir adet kullanma kılavuzu, bir adet işte Avrupa Birliği standartlarına uygun olması gereken belgesi, bir adet de garanti belgesi var. Garanti belgesi ithalatçı firma üzerinden. Evet oğlum, çok mu sevindin? He? Aslan parçası. Bir de şu şekilde bir şey çıktı. Kutunun içerisinden bunun ne olduğunu anlamadım. İlerleyen saatlerde beraber şey yapabiliriz. Emniyet kilidi şeyi olabilir. Tokası olabilir. Bilmiyorum. Burada dikkatimi çeken şurada İngiliz bayrağı var. İngiltere bayrağı var. Hani İngiltere'de mi üretilmiş? Ne olduğunu tam olarak bilmiyorum ama İngiliz bayrağı var burada. Genel olarak hatlarıyla güzel bir ürün. Kaliteli. Kaliteli duruyor. Petleriyle, yanlardaki korumalarıyla. Şu dikkatimi çekti kutudan çıkartırken kafasının arkasında hemen bir mandal var. Şurada bir mandal var.
Çevirirseniz.
Aha. Şu şekilde bir mandal var. Bu mandal hani ben kutudan alırken elimle şöyle yaptım. Baktım boyunluk uzuyor. Yani çocuğun ilerleyen yaşlarda büyüdüğü zaman boyu uzadığı zaman boyunluğu da otomatikman uzatıyorsunuz. Güzel bir ürün. Gel babacığım. Otur babacığım. Şurada bir mandal var. Bu mandalı basılı tuttuğunuz zaman 360 derece dönebilen bir sistemi var. Şu şekilde. Tabii şu an ürün otokoltuğu otomobilde olmadığı için, sabitlemediğimiz için biraz dönerken hafif zorluk yaşıyorsun. Ama İzofix'e bağladığınız zaman öyle bir problem olmaz. Pedleri burada. Şurada hemen orta pedin altında kaldırdığınız zaman pres diye hani bir yer var, düğmesi var. Bastığınız zaman buraya emniyet kemeri uzuyor.
Uzuyor, kısalıyor. Neden yapamadık? Arkasında şu şekilde bağlanır. Izovis olmayan araçlarda hani arkada bagaj veya koltuğun arka kısmına bağlanabilen bir kancası var. Demir kancası. Gerçekten çok kaliteli bir kanca. Ondan sonra o kancaya da bağlı tokası var. Emniyet kilidi var. Oradan da sabitleyebiliyorsunuz. Genel olarak ürünümüzün tasarımı bu şekilde. Şurada Izovis bağlantı noktaları var. Aracınıza şu şekilde koltuğunuzun da işte aracınızın markasına göre bu tek olabilir, çift olabilir. Sadece sağ arka sağ koltukta olabilir veya arka sol koltukta olabilir. Buradan mandal var. Şurada gördüğünüz mandal. Buna bastığınız zaman bu dil böyle uzuyor. Buradan da arabanın arka koltuğundaki demir kısma tık diye oturttuğunuz zaman şurada yeşil ışık yanması lazım. Yeşil ışık yandığını gördüğünüz zaman ürün güvenli bir şekilde aracınıza bağlanmış oluyor demektir. Bu iki mandallı bir ürün, Izovis ürünü, otokoltuğu ürünü. Burada şimdi kademeleri görüyorsunuz. 1, 2, 3 ve 4 kademeden oluşan bir ürünün meyil, arkaya meyil payı var. Burada demiş zaten 4 kilo, 4. kademe 0-13 kilogram arasında demiş. 3 kilo 3. kademe demiş. 9-18 kilo. 2. kademe 15-36 kilo aralığında yapabilirsiniz. Çocuğun kilosu hani neyse ona göre, kademesine göre onu ayarlayabiliyorsunuz. Zaten orada kademenin altında kilo oranları var. Burada da yine bir kolay kurulum olarak araca bağlanma, doğru bağlanma, hani araca ters, koltuğun tersinde bağlanma, araca emniyet kemerine bağlanma ve aracın çocuğun koltuktaki emniyet kemerine bağlanma gibi kolay bir kullanım kılavuzu yer almış burada. Burada testlerden geçmiştir diye gösteriyor. Arkasında küçük bir file var. Burada demek ki çamaşır, çocuğun bezini falan koyabilme gibi bir durumu var. Yani genel olarak <clears throat> güzel bir ürün. Burada emniyet kilidinden bahsedeceğiz. Ben galiba bayrağın niye İngiliz bayrağı olduğunu biraz anladım. Emniyet kemeri bağlantı noktası da İngiliz sistemi.
Çünkü şu şekilde mandallar var. İki mandalı birbirine birleştiriyorsunuz. Birleştirdiğiniz zaman şu İngiliz kilidi tarzında oluyor. Buradan da kilitlediğiniz zaman çocuk burada kilitlenmiş oluyor. Hani şu tek düğme, kırmızı düğmeye de bastığınız zaman burada otomatikman kilit çıkıyor. Şu şekilde yine gösterelim. Şurada mandalları birbirine getiriyorsunuz. Şuradan basıyorsunuz. Kilitlenmiş oluyor. Kırmızıya bastığınız zaman aslında çok basit ya. Hani bu gerçekten basit bir detay. Her otokoltuğunda vardır. Ya biz bu koltuğu niye tercih ettik? Bu figürü biraz hoşumuza gitti. Bizim çocuğumuz biraz yani her şeyi beğenmiyor. Seçici biraz. Onun için bu tarzda bir figür seçtik. Arabada acaba oturur mu? Koltukta oturur mu? Aldığımız koltukta oturur mu diye mesela biz biraz sorun yaşayabiliriz diye düşündük. Ama bu figürü seçtik. Bu figür gayet hoş, güzel. Tabii piyasada başka otokoltukları da var ama hani çocukların bence sevebileceği en güzel, en mantıklı olan otokoltuğu yoyko. Bizim gerçi bebek arabamız da Yoyko'ydu. Pusetimiz de Yoyko'ydu. Bayağı bir araştırarak almıştık. Şimdi ben son olarak şu maili yapmaya çalışıyorum. Arka tarafa yatması. Nasıl yatıyor acaba? Şuradan altın mekanizması şu şekildeymiş. Dönüyor. Mekanizma bu şekilde dönen mekanizma. Ama bu koltuk arkaya nasıl? Ha, şurada bir dil daha var. Gördüm, şimdi gördüm. Aha. Babacığım. Başardık. Şu şekilde yatma sistemi. Niye komple yatmıyor? Çünkü arkada bir şeye mi sıkıştırdık? Şu şekilde galiba, evet. Yani üçüncü kademe yatmasını sağlamanız için ürünü şu şekilde döndürüp aşağı tarafı düşük olan arka tarafa, yani şu mailin şu şekilde gitmesi gerekiyor. Babam şu arka tarafın aşağı doğru meyillerinin olması şurada mesela 2 Galiba yine yapamadım. Neden yapamadım konusunda hiçbir fikriyatım yok şu an. Hah. Evet. Şu an galiba tam yatmış durumda. Evet. Şu an tam yatmış durumda. Yani maksimum yapma tarzı bu kadar zaten. Arabanın arka koltukta, yani otokoltuğunun düz bir şekilde olmasını beklemiyorum zaten. Çünkü düz olması imkansız bir durum. Ama yine yatma meyil payı gayet güzel. Mesela şu iki, şu bir bu şekilde gidiyor. Gayet güzel. Önerebiliriz arkadaşlar. Hani videomuzu izleyip bu ürünü önerebiliriz. Bir sonraki videomuzda araç içindeki kurulumundan bahsedebiliriz. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederiz.